Gazetelere bakalım. Saint-Maximin transferinde Fenerbahçe'nin sona yaklaştığı ve imzanın da an meselesi olduğu aktarılıyor. Fransız yıldızın Avusturya kampına katılması bekleniyor hafta sonuna kadar. Sağ tarafta Ferdi Kadıoğlu'nu Manchester United'ın istediği yazıyor. Erik ten Hag, Manchester United menajeri Ferdi'yi istiyor ve Fenerbahçe ile görüşmelere başlanacağı bilgisi de paylaşılıyor. Dortmund'a pahalı gelmiş Ferdi Kadıoğlu sevgili seyirciler ve Dortmund bu transferden pahalı bulduğu için çekildi. Ferdi Kadıoğlu ile ilgili bir takas teklifi var Juventus'un. McKennie artı on milyon avro para önerecek ama Fenerbahçe'nin beklentisi on beş milyon avro. Bu arada Bertuğ hamlesi var. Fenerbahçe'nin Rennes'de forma giyen milli oyuncu Bertuğ Yıldırım için resmi görüşmelere başladığı ortaya çıktı. yirmi iki yaşındaki oyuncu geçen sezon Hatayspor'dan Fransız ekibine beş virgül dört milyon avroya transfer olmuştu. Rennes'de geride bıraktığımız sezonda yirmi sekiz maça çıkan yirmi bir yaşındaki golcü oyuncu için Fransızların on milyon avro talep ettiği öğrenildi. Fenerbahçe'nin bir numaralı golcü adayı En-Nesyri'de belirsizlik devam ediyor. Suudi Arabistan'dan gelen teklif sonrasında kafası karışan Faslı oyuncu hala düşünme aşamasında. Fenerbahçe Nesyri'ye beş milyon avro senelik, Suudiler ise on milyon avro önermişti. Hafta sonuna kadar durumun netleşmesi bekleniyor ve Dzeko beklemede başlığı var. Batshuayi'nin Galatasaray'a gitmesi ve yeni bir golcünün de alınamamasının ardından Fenerbahçe gol yollarında Edin Dzeko'ya kalmış durumda. Eğer Lugano maçına kadar yeni bir santrfor alınamazsa Şampiyonlar Ligi elemesine Boşnak oyuncu on birde başlayacak. Dzeko'nun da Hajduk Split'e imza atması bu nedenle gecikiyor.
Transferde sıcak gelişmelerin arttığı bir dönemde, teknik direktör Jose Mourinho'nun isteklerine göre hareket eden Sarı Lacivertli yönetim, hedefteki isimlerle temaslarını sıklaştırdı. Kanat, orta saha ve santrfor bölgelerine transfer düşünen Fenerbahçe, listesindeki yıldızlarla önemli görüşmeler yapıyor. Maximin ve En-Nesyri transferleri için yoğun çaba gösteren yönetim, bir süredir bonservisi İspanyol devi Barcelona'da bulunan Ansu Fati'yi takibe almıştı. Ancak, genç yıldızdan kötü haber geldi. yirmi bir yaşındaki oyuncu, teknik adam Mourinho'ya rağmen, Fenerbahçe'nin teklifini geri çevirdi. İspanyol basınında yer alan habere göre genç yıldız, A B D kampında, teknik direktör Hansi Flick'in gözüne girmeye çalışmak ve Barcelona'da kalıcı olmak istiyor. Ansu Fati'nin Barcelona'daki sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro olarak gösteriliyor. Önümüzdeki sezonun hazırlıklarını, Portekizli çalıştırıcı Jose Mourinho liderliğinde Avusturya'da sürdüren Fenerbahçe için flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. İtalyan medyasında yer alan habere göre, Fenerbahçe'nin teknik patronu Mourinho, Udinese forması giyen genç santrfor Lorenzo Laca'yı transfer etmek istiyor. Haberde, Laca'nın İtalya'dan ayrılmak istemediği ve bu durumun transferin gerçekleşme ihtimalini zorlaştırdığı da aktarılırken, Mourinho'nun bizzat devreye girdiği bildirildi.
yirmi üç yaşındaki golcü futbolcu, geride bıraktığımız sezonu Udinese'de kiralık olarak geçirdi. İtalyan oyuncu, sezonun tamamlanmasının ardından sekiz milyon euroluk bonservis bedeli ile kulübe katıldı. Lorenzo Laca, İtalyan ekibinin forması ile toplamda çıktığı otuz dokuz karşılaşmada forma giydi. Genç futbolcu bu maçlarda dokuz gol ve dört asistlik performans sergiledi. yirmi üç yaşındaki yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise on iki milyon euro. Laca'nın kulübü Udinese ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi sekizde sona eriyor. Yeni sezon öncesi dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho'yu takımın başına getiren Fenerbahçe, Süper Lig'de mutlak şampiyonluk hedefliyor. Portekizli efsane Mourinho, transferleri de bu doğrultuda yapmak istiyor. Transfer çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Sarı Lacivertliler, Suudi Arabistan ekibi Al Ahly'de oynayan Fransız kanat oyuncusu Allan Saint-Maximin'den olumlu yanıt aldı. Al Ahly kulübünün izninin ardından Fenerbahçe ile görüşen Allan Saint-Maximin, Jose Mourinho faktörü sebebiyle Fenerbahçe'ye evet dedi. Fenerbahçe yönetimi de Al Ahly kulübü ile kiralık transfer için görüşmelerini sıkı bir şekilde sürdürüyor. Özellikle Fransız yıldızın yüksek maaşı nedeniyle sıkı pazarlık yapılıyor. Öte yandan Sarı lacivertli yönetimin bu transferi hızla bitirerek nokta atışı yapmak için büyük uğraş verdiği belirtildi. Kanarya, transferde oyuncunun da hazır olması kozunu kullanarak Suudi Arabistan kulübünü ikna etmeye çalışıyor. Geçtiğimiz yaz transfer döneminde Newcastle United'dan Al Ahly'ye yirmi yedi nokta iki milyon euroya transfer olan Fransız yıldız, otuz bir maçta forma giyerken dört gol ve on asistlik performans sergiledi. Allan Saint-Maximin'in Al Ahly ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona eriyor. Yıldız oyuncunun piyasa değeri bir dönem kırk milyon euroya kadar yükselmiş ve dünyanın dev takımlarını peşine takmıştı. Yeni sezon kamp çalışmalarını Avusturya'da sürdüren Mourinho yönetimindeki Sarı Lacivertliler, Şampiyonlar Ligi kadrosunu oluşturuyor. Bir yandan yeni sezona hazırlanan Fenerbahçe, diğer yandan da transfer için düğmeye bastı. Çağlar Söyüncü ve Levent Mercan'ın transferinin ardından Sarı Lacivertli yönetim yıldız isimlerle görüşmelere başladı. Ancak Fenerbahçe'de ayrılıklar da yaşanabilir. Sarı lacivertlilerde ve Ay Yıldızlı milli takımda gösterdiği performansla Avrupa devlerini peşine takan milli sol bek Ferdi Kadıoğlu'nun talipleri her geçen gün artmaya devam ediyor. Genç oyuncu, Euro iki bin yirmi dörtteki başarılı performansıyla piyasa değerini yükseltti. yirmi dört yaşındaki Yıldız, Avusturya maçında kat ettiği on iki virgül iki kilometre mesafe ile turnuva rekorunu kırmayı başardı. Ferdi, Ay Yıldızlı formasıyla Avrupa Şampiyonası'nda otuz beş mücadele ile en fazla ikili mücadele kazanan, on iki top kapan, yirmi beş sahipsiz top kazanan ve on ikide şut pası veren oyuncu oldu. İtalyan medyası, Fenerbahçe'nin başarılı oyuncusu Ferdi Kadıoğlu için flash bir transfer iddiası ortaya attı. Habere göre, İtalyan devi Juventus, sol bek Ferdi için sürpriz bir takas önerdi.
Haber detayında yer alan bilgiye göre Juventus, Ferdi Kadıoğlu için Fenerbahçe'ye, orta saha Weston McKennie'yi önerecek. Güncel piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro olan McKennie'nin sözleşmesi, iki bin yirmi beş Haziran ayında sona eriyor. A B D'li yıldız futbolcu, orta saha ve sağ kanatta görev yapabiliyor. Yeni sezonda Süper Lig'de mutlak şampiyonluk ve Avrupa'da başarı hedefleyen Fenerbahçe, teknik direktör Jose Mourinho önderliğinde iyi bir başlangıç yapmak istiyor. Bu doğrultuda kadroya yıldız isimler takviye düşünülürken, Sarı lacivertlilerin yıldızları da transfer gündeminin ilk sırasında yer almaya devam ediyor. Milli sol bek Ferdi Kadıoğlu ile birlikte birçok talibi olan Polonyalı yıldız Sebastian Szymanski'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz sezon, yaz transfer döneminde ciddi bir bonservis bedeliyle sarı lacivertli takıma katılan genç yıldız, özellikle ligin ilk yarısında gösterdiği yüksek skor katkılı performansı ile tüm dikkatleri üzerine çekmiş ve Avrupa devlerinin radarına girmişti. Polonyalı yıldız orta sahanın yeni durağı Premier Lig olacak. İngiliz kulübü Tottenham, Sebastian Szymanski'nin transferini bitiriyor. İngiliz basınında yer alan haberde, Polonyalı yıldızı uzun süredir takip eden Londra ekibinin, genç oyuncuyu renklerine bağlama konusunda Fenerbahçe ile anlaşma aşamasında olduğunu aktardı. Tottenham'ın yirmi beş milyon euro ve bonuslar içeren teklifte bulunduğu ve Sarı lacivertlilerin de bu teklife sıcak baktığı öğrenildi.